Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, sizlere bir uygulama tanıtacağım. Uygulama YouTube Studio. Bu uygulamadan artık böyle montaj falan yapabiliyorum. Mesela en son attığım videonun profilini şöyle yaptım. Eee bunda nasıl yaptığımı hemen göstereceğim sizlere. Mesela şu Among Us şeyini e, montajlayalım. Mesela Google'a geliyorum. Şuradan Google'dan. Buraya Among Us yazıyorum. Şimdi buradaki görsellerde mesela şöyle bir şey çıktı. Ben böyle büyütüyorum. Böyle. Bu olmaz. Başka bir görsel bulmam lazım. Mesela şu. Mesela böyle yaptım. Böyle yaptıktan sonra bunun e, böyle ekran görüntüsünü alıyorum. Aldıktan sonra da buraya geliyorum. Buradan videoyu düzenleye basıyorum. Şurada da bakın şöyle bir tuş var. Buraya bastığım zaman şuradan özel küçük resim diyorum. Buradan da şuraya basacağım. Ve buradan da ekranı büyütüp şöyle ekliyorum. Mesela şöyle yapalım diyelim. Alt ve üst görünmesin. Tamam. Seç dedim. Sonra bakın böyle oldu. Kaydete bastığım zaman bakın kaydete bastım. Görüyorsunuz. Bakın mesela görüntüsü artık bu oldu. Normal YouTube'a da geçeyim şimdi. Ee, S olduğunu kanıtlayayım. Normal YouTube'a geçtim şimdi. Bakın kanalıma geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle olmuş. Bu böyle olmuş. Mesela Among Us'ta gördüğünüz gibi böyle olmuş. Bu şekilde e, YouTube Studio sayesinde editler yapabiliyorum. Buradan. Yani ben sevdim uygulamayı. Mesela ee, Daryl ile Daryl ve Nani ile parkurunun örneğini vereceğim. Şimdi açıldığı anda ekran fotoğrafını çekeceğim. Hadi açılsın. Açılması biraz uzun sürüyor. Heh. Çektim. Şimdi geliyorum buradan. Böyle bu videoyu düzenle diyorum en baştan. Tekrar buraya geliyorum. Burada özel küçük resme bastım tekrardan ve bunu seçiyorum. Sunucuya bağlanıyor göstermeyeceğim. Şu üstü gösterdim. Seç dedim. Şimdi kaydediyorum.
Bence şu anda gayet güzel oldu. Mesela Shorts'ta da yirmi üç Nisan var. yirmi üç Nisan'ın e, profiline şey koyayım ya. Türk bayrağı koyacağım. Türk bayrağı. Mesela şu olsun. Çektim. İki hamlede yapıyorum. Birinci hamle böyle yapmak. İkinci hamle buradan düzenlemeye basmak. Üçüncü hamlede yapmak yani. Videolara gelelim. Videolarda da sonuçta çıkar çünkü o da bir video yani. yirmi üç Nisan. Aa, çıkmadı. Bakalım. Bize şu shortslardan deneyelim. Videoyu düzenle. Şu, şu görüntüyle. He, shorts'ta yapamadım. Ama neyse. O zaman shorts'ta yapmam. Başka videolarımı da editlerim böyle. Mesela başka ne videom var? Hmm. Bakalım mesela ee, Emre ile Roblox keyfi var. Ben buna Roblox işareti koyayım. Roblox yazayım şuraya. Roblox. Buradan hemen görseller. Görsellerde şuraya bastım. Görüntüsünü aldım. Böyle bir sürü videoyu bu şekilde çevireceğim. Mesela Emre ile Roblox videoyu düzenle diyelim tekrardan. Buradan fotoğraf ekle. Biraz küçük resim. Roblox. Heh. Tamam. Birazcık büyük sanki bu ya. Hı. Büyütelim birazcık şöyle. Heh. Bak şimdi oldu. Tamam, şimdi oldu. Seç dedim. Kaydettim. Ve Roblox işaretimiz geldi. Şimdi normal YouTube'a geçeceğim şuradan. Ve hepsi bu şekilde yüklenmiş. Bakın mesela buna Pikachu gelmiş. Buna şey gelmiş. Videolara geldiğim zaman da hepsini görebilirsiniz. Emre, bakın mesela Brawl Stars videomda şöyle olmuş. Aşağı geleyim. Emre Roblox keyfinde böyle olmuş. Gibi gibi. Mesela özel videoda da şöyle Minecraft işareti koydum şuraya.
Böyle çoğu farklı şey var. Heh. Buna Türk bayrağını koyalım. Düzenle desem buradan koyulur mu? Buradan koyulmaz işte. Neyse. Ee, bu video birazcık kısa olacak. Çünkü bu sadece bir tanıtım videosu. Neyse, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ondan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.